Turhan Bozkurt ile ekonomik programından hepinize merhaba. Bugün 24 Ağustos 2020 Pazartesi. Türkiye Cuma günü açıklanan dünyanın en müjdeli haberinin ne olduğunu tartışıyor. Birkaç gün önce merak uyandırıcı bir beyanatla ortaya atılan müjdeli haberin tahmin ettiğimiz gibi Batı Karadeniz'de Zonguldak açıklarında kendi karasularımızda aslında 2004 yılından beri devam eden sondaj çalışmalarında yer yer tespit edilen doğalgaz rezervlerinin bir devamı olduğu, bir silsilesi olduğu ortaya çıktı. 300 milyar metreküplük doğalgaz rezervinin ne anlama geldiğini, bu açıklamanın Türkiye'nin krizine merhem olup olamayacağını ve gerçekten bu açıklamalardaki ifadelerle gaza gelinecek kadar Parlak bir tablo ile karşı karşıya mıyız, değil miyiz? Bunu konuşacağız. Önce piyasalarda bugün diyoruz. Piyasalarda bugün hangi verilerle kapatmışız? Onları konuşalım. Sonra doğalgaz meselesinde hiç konuşulmayan, dile getirilmeyen çarpıcı verileri sizlere aktaracağım. Borsa İstanbul 100 Endeksi bugün yine eksi de kapattı. Cuma günü de önce artıda sonra inişli çıkışlı ama çarşamba perşembe günkü ralliden sonra inişe geçen Borsa İstanbul bu hafta başında da ilk gün yine eksi de kapattı. 1108 puanla kapattı BIST endeksi. Dolar 7 lira 38 kuruş. Tabi dolarda hatırlayacaksınız müjdeli haberin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdeli haber diye duyurduğu çarşamba gününden itibaren perşembe ve cuma günü dolarda aşağı yönlü hareketler olmuştu. 7.20'ye kadar inmişti ki o dönemde Merkez Bankası'nın emanet dövizlerini 10 milyar dolara yakın döviz pozisyon açığı olduğu halde varlıklarından yükümlülüklerini düştüğümüzde 10 milyar dolara yakın döviz açığı olan kamu bankalarının Ziraat Vakıf ve Halk Bank'ın Burada satış yaptığını gördük fakat doğalgaz açıklamasının gerçekten Türkiye'nin ekonomik krizine çare olmayacak kadar bir anlamda daha fare doğurdu şeklinde yorumlanmasının etkisiyle dolar 7, 30, 7, 7 lira 30 kuruşun üzerine çıkmıştı. İşte bugün de 24 Ağustos'ta gördüğünüz gibi gün içerisinde 7.20'yi bir test etse de esas seviyeler 7.37 7.30.73, 73 seviyesinde bir diren. Yani 7.38'i bugün zorladı. Aslında o iki günlük hareket bir anlamda kamuoyunu ve piyasaları gereksiz ve afaki beklentiyle karşı karşıya bırakılmamış olsaydı bugün muhtemelen 7.47, 7.50 arasında, 7.51 arasında bir seviyeyi yeni direnç noktasını aşmaya dönük bir hamle görecektik dolar TL'de. Euro 8 lira 71 kuruş. Euro dolar paritesi 1.18 18 13 seviyesinde. İsviçre frangı 8 lira 9 kuruş. İngiliz sterlini 9 lira 65 kuruş. Altının onsu hepinizin çok merak ettiği bu altındaki yavaşlamayı aslında her programda vurguluyorum. Altının onsu 2074 dolarla kendi tarihi rekorunu 1900 21 dolar rekorunu yukarıya çıkarmıştı. Ama 1921'in üzerine o 2074'e gidişte bir hızlı gidiş olmuştu. Fakat bugün itibariyle şunu görüyoruz ki 1920 doların üzerinde çok kuvvetli bir destek noktası destek oluşturuyor altın ons fiyatı. Şu anda bugün 1910 seviyelerine kadar gerilese de ağırlıklı olarak 1920'nin üzerinde tutunduğunu işte şu anda anlık fiyatında 1933 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz ki bu günlük evet günlük yüzde %0,4'lük bir kayıp gibi de görünse altın aslında hem aşı haberleri hem işte 3 Kasım'da Amerika'da yapılacak başkanlık seçimi öncesi Trump da derin devleti suçladı. Bana aşıyı açıklattırmıyorlar. Seçim sonrasına bırakacaklar gibi garip bir açıklamada bulundu ki bu Trump'ın açıklamasıyla beraber Putin'in iki hafta önce o altındaki çok sert düşüşü tetikleyen aşıyı bulduk açıklamasını da yan yana getirdiğimizde maalesef siyasetçilerin bu aşı ve ilaç meselesini kendi ikballeri için bir popülist bir malzemeye dönüştürdüklerini iç politika malzemesi ne dönüştürdüklerini görüyoruz ki buna siyasetçilerden gelen açıklamalara ihtiyatlı yaklaşalım hemen kanmayalım altında bu seviyelerden sonra 1900'ün üzerinde tutunması çok önemli. Altında artık en sert düşüşlerde bile 1890-1880 seviyesi 1920'den sonraki ikinci en önemli destek kademesi. Gümüşte de birazdan seviyeyi vereceğim ama altının gram fiyatı 458 lira 24 ayar gram altın. Çeyrek altın 749-750 lira. Cumhuriyet altını 6 lira. 300, 20, 3.024 lira. Gümüşün onsu 26.5 dolarda. Gümüşte de, gümüş de, tıpkı altındaki 1920 1880 gibi iki önemli destek noktalarından sonra gümüşte de 24 ve 21 doların önemli bir destek noktası olduğunu görüyoruz. 24 doların üzerindeki her bir seviyede 27, 28, 29 tabii ki 29'a doğru gidiş, gitti bir geri geldi. Ama altın gümüş rasyosunda 70'lere 71'e kadar inen rasyonun tekrar 73-74'e doğru geldiğini görüyoruz ki ben önümüzdeki günlerde altın biraz daha yavaş hareket ederse gümüş bu rasyo sebebiyle daha da hızlanacak. Dolayısıyla altında ve gümüşte aslında e, içeride gram altın yatırımcısı açısından da ons yatırımcısı açısından, gümüş yatırımcısı açısından da doların ve euronun Merkez Bankası'nın doları Türk lirasını ateşe attığı o Geçen haftaki kararından sonra herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. En azından aşı ve ilaçla ilgili bilgiler şu ana kadar o kesinlikle bu altın yatırımında bu noktada bir geri çekilmeye gerektirecek bir seviyeye henüz gelmedi. Bu arada gümüşün 955 ayar gümüş 5 lira 83 kuruş, 958 ayar 6 lira 3 kuruş, 999 ayarda 6 lira 29 kuruş. Kripto paralardan Bitcoin bugün %1'den fazla arttı 11.755 dolarda. Ethereum 403.5 dolarda. Ripple 0.28 dolar. Tether 1 dolar. Chainlink 15-21 dolar. Özellikle kripto paralarda altın ve gümüşe göre biraz daha gün sonunda daha hızlı günü kapattıklarını daha artıda olduklarını görüyoruz ki. Bu büyük fonların büyük merkez bankalarından aldıkları kaynakları, bedavaya yakın trilyonlarca dolarlık kaynağı değerlendirmek için kendilerine mecra aradıklarını her fırsatta söylüyorum. Tekrar edeyim. Altın ve gümüş ve kripto paralar şu anda borsalardaki o gerçekten artık şiş en üst noktaya gelen ki 2000'lerin başındaki o .com internet balonunun .com balonunun internetin teknoloji hisselerinin Amerikan borsasında nasıl çöktüğünü unutmayalım. Bugün aynı tehlike pek çok uzman, pek çok iktisatçı aynı tehlikeye işaret ediyor ve dolayısıyla bu piyasalardaki o balonun nasıl söneceği ya da patlayıp patlamayacağına cevap aranırken Elinde parası ve tasarrufu olanlar altına, gümüşe ve kripto paralara yöneliyorlar. Düzeltme hareketlerinin nereden döneceği, destek noktasının kalıcı olup olmayacağını biraz aşı ve koronavirüs salgınına dair seyir belirleyici olacak. Ama maalesef koronada bırakın azalmayı vaka sayıları hızla artıyor. Amerika'da, Brezilya'da, Hindistan'da, Rusya'da her tarafta özellikle turizm ve tatil sezonunun etkisiyle bunun hızla yayıldığını görüyoruz. Aşı konusu da maalesef siyasetçilerin elinde oyuncağa döndü. Bu açıdan biz biraz daha ihtiyatlı yaklaşalım. Gelişmeleri takip edelim. 15-16 Eylül bakın bunları önceden ifade ediyorum size. Tıpkı 20 Ağustos'taki Merkez Bankası toplantısını önceden uyardığım gibi nasıl dolar 7 liranın altına gidecek müjdeli haber ayrıntılarına gireceğiz şimdi. Buna gerek yok. Görmeden, dereyi görmeden paçayı sıvamayalım ki iddia olunduğu gibi doğalgazı, petrol haberi ise bu. Buradan kesinlikle ve kesinlikle ben Türkiye'nin ödemeler dengesi krizini, borç krizini, döviz krizini, bütçe açığı krizini çözecek bir çözüm beklemiyorum demiştim. Tıpkı bu uyarıda olduğu gibi şimdi de aynı şeyi altın ve gümüşte kati bir satış için henüz o vaktin gelmediğinin altını çizelim. Peki diğer tarafta bu müjdeli haberi biraz da konuşalım. Yani cuma günü açıklandığı için ben perşembeden çektiğim videoda o kadar emindim ki çok radikal bir şey çıkmayacağını size aslında dolar endeksinin dünyada niye düşmeye devam edeceğini, nerelerden dönebileceğini, yolumuza nasıl devam etmemiz gerektiğini anlatan bir program çekmiştim ve onu Cuma günü yayınladık. E çok şükür tahminlerimde, yani keşke yanılsaydım, keşke Türkiye bütün bunların ötesinde e, güçlendirilmiş parlamenter demokrasiye geçişle ilgili, rejime geçişle ilgili açıklamalar yapılsaydı, özel kurullar, Merkez Bankası bağımsızlığı, reform paketi bunlar açıklansaydı ben yanılsaydım. Ama Türkiye krizi unutturmak için maalesef, Özellikle hükümetin bu günübirlik manevraları, 24 Temmuz'da Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, sonrasındaki tartışmalar, kah İş bankası tartışması gündeme geliyor, kah işte Karadeniz açıklarının 2004'ten beri biz gaz araştırmaları yapıyoruz. Ve Akçakoca'da kuru, kurduğumuz platformdan Türkiye zaten bir gaz üretimi yapıyor ama yüzde birini bile ihtiyacının karşılamayan bir rakamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla şu müjdeli haberi biraz daha rakamlarla şey yapalım. Bu arada doğalgaz bulunmasına, petrol bulunmasına her 83 milyon gibi 83 milyonun sevindiği ben de seviniyorum. Sevinirim ancak yerli otomobille ilgili videoda programda ifade ettiğim gibi burada da gerçekçi olmak ve tutarlı olmak noktasında ben verilere işaret etmek istiyorum. Hayal peşinde umut tacirliğiyle rakamları ve verileri eldeki rezervi ekonomik değerinin çok ötesinde iddia ederek insanları gereksiz bir beklenti. Peki bunun rakamlarla ne anlama geldiğine bakalım. Rezervin ekonomik değeri yani bugünkü yani doğalgaz fiyatları da bu arada dünyada düşüyor. E düşmesinin sebebi yani biz 455 450 dolardan aldığımız Rus gazına şu anda 180 200 dolar ödüyoruz 1000 metreküpüne. küpüne Bu arada onu Avrupa ülkelerine göre iki kat fazla pahalıya aldığımızda altını çizelim 30 milyar dolarlık bir gaz var bu Tuna bir sahasının içerisinde tespit edilen gaz Peki bu 30 milyar dolarlık gazın ee, Devam edelim. Yani bu ne kadarlık bir ekonomik bir değer ifade ediyor. Türkiye'nin ne kadarlık ihtiyacını karşılar bu. Türkiye'nin Türkiye'nin kaç yılda bunu çıkarabiliriz? Bu arada hemen 2023'e bunu çıkaracağız açıklamalarını. Doğru değil çünkü bir kere bu rezervin ekonomik olup olmadığına dair sondaj çalışmaları ve analizler devam edecek. 7 yıl gerekiyor. Bugün düğmeye bassak, evet burada ekonomik olarak bu gaz vardır e, kararını va verse Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Türkiye bunu 2027'den önce çıkarması mümkün değil. Peki e, ne kadarlık bir şey lazım? Bu gazı e, sonuçta bir yatırım maliyeti gerekiyor. Türkiye'nin kaç yıllık ihtiyacını karşılayacak bu? Türkiye'nin yıllık tüketimi 50 milyar metreküp. 50 milyar metreküp. 50 milyar metreküp çıkarmak için 50 milyar metreküplük gaz tüketimimiz var. Bulduğumuz gaz 300 milyar. %100'ü doğru olsa bu bizim 6 yıllık ihtiyacımızı karşılıyor. 6-7 yıllık 8-10 milyar dolar para harcamamız gerekiyor. Peki bunun bu boyutuyla baktığımızda Türkiye'ye yani 30-40 milyar dolardan bahsediyoruz değil mi? Bütün bu gürültü 30-40 milyar dolardan dolayı çıkıldı. Peki Türkiye'nin yıllık turizm gelirine kadardı? 30-35 milyar dolar. Bu sene biz turizmde 25 milyar dolar kaybedeceğiz. Buyurun turizmde kaybettiğimiz paranın yerine o yatırım maliyetini de düştüğümüzde ancak başa baş noktaya geliyor bu 300 milyar metre küplük rezerv. Peki Başka nasıl bir endişeden bahsediliyor? Bakın 26 yıl Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel müdür Muavin olarak da çalışmış petrol mühendisi Necdet Pamir diyor ki... Yani ...burada başka riskler var diyor. Bir kuyu açarken daha kuyu tamamlamadan, tamamlasanız bile yeterli sayıda o rezervi tanımlayacak kuyu açmadan... ...yani az önce de bahsettiğim farklı kuyularla bunu teyit etmek, burada uzun süreli üretim testleri yapmadan... Buna ilave olarak analizler yapılmadan rezerv konusunda net bir şey söylemek hata, hatta tahmini rakam vermek bile sakıncadır. O yüzden bizim bu açıklamamıza uluslararası enerji çevreleri, BP, Shell, Exxon Mobil gibi, hatta Gazprom, Rus Gazprom gibi, Saudi Aramco gibi devler yorum yapmadı çünkü. Ee, bunun ne kadar ekonomik olup olmadığını bakın bir tablo var doğalgaz rezervlerini gösteren dünyadan ülkenin ne kadar doğalgazı var bakın o tabloya bakalım Ne diyor Bakın ee, birinci sırada Rusya var 49 trilyon 896 milyar metre küp 2014 yılı rezervi 2019'da 50 trilyon. 279 milyar metreküpe çıkmış. %24 payı var dünyadaki gaz üretiminde. İran 34 trilyon 20 milyar metreküp sonra 33.988 iniyor ama %16,4 payı var. Katar 24,5 trilyon %11,5 payı var. Amerika 14 trilyon 254 milyar metreküpe çıkmış. Türkmenistan 12 trilyon. Suudi Arabistan 9.4 trilyon. Birleşik Arap Emirlikleri 6 trilyon 91 milyar, Nijerya 5 trilyon 761 milyar, Venezuela 5 trilyon 674 milyar, Cezayir 4 trilyon 504 milyar. Peki Türkiye? Türkiye 323 milyar metreküp. Eğer 300 milyar %100 ispat edilmiş bir rezerv olursa ve bunun içerisinde ekonomik olarak tamamdır bunu çıkarıyoruz dersek Türkiye aslında %0,2'si bile değil dünyadaki doğal gaz rezervleri içerisindeki payı. E, Türkiye zaten yılda 50 milyar metreküp doğalgaz ithal ediyor yani. Her yıl biz bunu ithal ediyoruz. Dolayısıyla şimdi burada tablo ortada. Bizim bu ülkelerin içerisinde doğalgaz ihracatçısı olmamız mümkün mü? Kendi ihtiyacımızı bile 5-6 yıl ekonomik olarak başa baş noktada bile kabul etsek bu arada 6-7 milyar doları nereden bulacağız? İşte Türkiye'de şey yok. Döviz sıkıntısı var. Merkez bankasının yarınki programda uluslararası kredi derecelendirme kuruluşu Fitch'in uyarısını anlatacağım. Türkiye'ye daha ne dersin Fitch? E, kriz ve iflas uyarısını nazik bir dille ifade etmiş. Bakın bu sondaj gemilerini de biz yurt dışından satın aldık. Güney, Güney Kore'den satın alınanlar var. Bu arada bu gemilerde sondaj işini yürüten şu an Berge firması var. Yani biz aslında bu sondaj işini de ihale ediyoruz. Tabii ki önemlidir. Türkiye'nin denizlerinde, karasında, adamların içini doldurmadan bu konuları şey yapmamak lazım. Yani başka bir kutuplaşma şeyini taşımamak lazım. Buyurun işte. Şimdi müjde deniliyor. Fakat ortada 300 milyar metreküplük tahmini mi ispat edilmiş mi bu da belli değil. İspat edilse bile Türkiye'nin sınırlı bir sürede en az 10 milyar 7-8 milyar dolar acil paraya, finansmana ihtiyaç duyacağı bir projeden bahsediyoruz. E şimdi 26 yıl TPO'da çalışmış Necdet Pamir'in uyarılarını dikkate almayacaksak uluslararası ilişkiciler başka bir sürü uzman pek çok uzman televizyonlarda konuşuyor. Necdet Pamir gibi petrol mühendisleri odası gibi işin uzmanlarına söz hakkı tanınmıyor. E dolayısıyla bunun ekonomik olup olmadığında şu anda piyasa buna ikna olmadı. Olmadığı için zaten dolar tekrar 7, 37, 38, 7, 40'a yaklaştı. 7 lira 40 kuruşa yaklaştı. Euro tekrar 8 lira 70 kuruşa doğru ilerledi. Borsa coşkudan inişe ve satışlar özellikle petrokimya ve enerji ve maden şirketlerinde satışlar geldi. Bu yüzden ben aslında Türkiye'nin doğalgaz ve petrol bulamayacağı bulduğunda bile bunun aslında bizim dişimizin kovunu doldurmayacağı ortaya çıktığına göre hukukla Demokrasiyle ve yine Türkiye'nin kaybettiği yabancı yatırımcıyı geriye çekmeye dönük adımlar atarsa bu hepimiz için bu ülkenin borçların ödeyebilmesi, cari açığını kapatabilmesi için bunun çok daha kıymetli olduğunun altını çizmemiz lazım. Ben biraz dikkatlerimizi kaybettiğimiz, kaçırdığımız bu sermaye üzerine odaklamamız gerektiği kanaatindeyim. Elbette etkisi olacaktır, katkısı olacaktır. Bir sıfırdan her zaman büyüktür. Yanlış anlaşılmasın bu faaliyetleri küçümsediğimden değil. Ancak olduğundan daha büyük bir değer atfettiğinizde o da yanlış bir değerlendirme olur. Benim söylemek istediğim şey o. Yoksa Merkez Bankası'nın döviz rezervleri eksi 30 milyar dolara inmiş swapları düştüğümüzde. Türkiye'nin bütçe açığını her programda ifade ediyorum. Risklerimizi söylüyorum. Yarın daha detaylı bir şekilde yatırımcıların akıl hocası için değerlendirmelerini aktaracağım. Dolayısıyla Türkiye eğitimden, e, hukuka ve pek çok konuda e, sermaye konusunda yatırım ikliminin düzeltilmesinden ve mevcut sistemin gerçekten denetleme, düzenleme ve şeffaflık adına bazı çok ciddi eksikleri olduğunu. Türkiye'nin Türkiye'yi bu başkanlık sisteminin, Türk tipi başkanlık sisteminin taşımadığını, iki yıl geride kaldığı şu dönemde görüyoruz. Dolayısıyla vatandaşın niye döviz hesaplarına, döviz bankalarda döviz aldığını, 229-230 milyar dolara döviz tevdiat hesaplarının çıktığını biraz da bu yönüyle düşünmek lazım. Güven vermiyor. Kimse yarından emin değil. Bu müjdeli habere rağmen bu endişeler değişmedi çünkü rakamları ifade ettim. Bu arada bir uyarı yapayım. Merkez Bankası'nın tebliğine göre döviz hesaplarından para çekmek isteyenlerden alınan bankaların mudilerinden aldığı komisyon ücretleri 24 Ağustos itibariyle kaldırıldı. Çok şükür buralardan yaptığımız uyarılar bu hukuksuzdur. Bunu geri alın uyarılarına geç de olsa ilgili kurumlardan cevap geldi. Ancak yine de Tüketici hakem heyetlerine müracaat etme, itiraz etmeye devam edin. Çünkü Merkez Bankası'nın yeni bir tebliğ hazırladığı, bunu kalıcı hale getirebileceği iddia ediliyor. Buna karşı hukuki mücadeleyi sürdürmek lazım. Bu arada o gerideki 2 haftalık komisyonları da bankalarınızdan iade isteyin lütfen. Dilekçe yazın ve size iade edilmezse o iade edilmediğine dair dilekçenizi de ekleyerek tekrar tüketici hakem heyetine, tüketici hakem heyetleri illerde Ticaret Müdürlükleri, Valilikler bünyesinde, Ticaret Müdürlüklerinde, ilçelerde de Kaymakamlıklar bünyesinde ve buraya yaptığınız müracaat için herhangi bir harç yatırmanız gerekmiyor. 50.000 direncini aştık. Artık yeni destek noktamız 51 51.000 şeklinde şekillendi. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana Videonun hemen alttaki katıl butonuna tıklayarak doğrudan destek verebilirsiniz. Cep telefonlarında katıl butonu görülmüyor. Bilgisayarlarınızdan, dizüstü bilgisayarlardan belki buna bakabilirsiniz. Patreon üzerinden de bana destekleriniz ulaşıyor. Yarın yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.